Arkadaşlar merhaba. Çarduş'a cumartesi günü iki tane kabarmış petek vermiştim. Pazar günü öğleden sonra hava yağdı. Bugün 15 Mart çarşamba. Yani kaç gün oldu? Pazar 1, pazartesi 2, salı 3, çarşamba bugün 4. gün. Ne yaptı ne etti merak ediyorum. Mevcudu bütün çerçeveleri gayet güzel sarıyor. Tahminim o çerçevelerde yumurta atmıştır ya da en azından birini atmıştır. Bir kontrol edeceğim bakalım. 4 gün boyunca arı neredeyse hiç dışarı çıkamadı. Orta çerçeveleri hiç kurcalamayacağım. Şurupları çekmişler gayet güzel. Gördüğünüz gibi bütün çerçeveleri gayet güzel sarıyor. Alttan da baktığımızda bütün çerçevelerde, hatta şöyle yapayım. Duvarın dışında da gayet güzel mevcut var. Dışarıda da bayağı arımız var. Bu duvar çerçevemizde yine gayet güzel. Oo, çok güzel. Verdiğimiz kabarmışa güzelce şurubu kemerine koymuş. Çok güzel yumurta atmış. Bayağı da geniş bir alana yumurta atmış. Şöyle bir göstereyim. Gerekirse videoyu düzenlerken yakınlaştırırız. İki taraftan da yumurta atmış. Aynen beklediğim gibi alt köşelere tek tük polen girmiş. Üstlerde de verdiğim şurubu sermiş. Şimdi diğer taraftaki çerçeveyi kontrol edeceğim. Şöyle gelelim. Bu araya yakında kat atmamız gerekebilir. Bir sonraki çerçeveyi ham petek olarak vereceğim. Evet, ana arımız da burada. İki taraftan bir larva atıyor, yumurta atıyor. Şöyle yaklaşayım. Kraliçemizin de boyu posu yerinde. Çok güzel. Gayet de geniş bir yavru alanı var. Oo. Yani şu bölge şöyle yumurta atmış. Hatta çatlayan larvalar var. İlk verdiğimiz günden itibaren yavru atılmış, yumurta atılmış.
Ana arıyı ezmeyelim. Evet, çarduşun son durumu böyle. Videoyu da çok uzatmayalım. Arkadaşlar, önerileriniz varsa bu arının yönetimiyle alakalı videonun yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Şunu deneyelim, şunu yapalım. Makul mantıklı gelenleri uygularız. Ya da sorularınız varsa onları da yazarsanız gözlemlerimi orada paylaşırım. Şimdi şöyle bir geçici kapatayım. Muhtemelen bir iki gün içerisinde bir tane daha kabarmış veya ham veririm. Ondan sonra kat atma niyetim var. Normal katı bunun üzerine getirip koyabiliyoruz. Ölçüler ona göre yapıldı.